Arkadaşlar merhaba. Mustafa, ne yapıyorsun?
Şey. Ya baba.
Evet, biz şimdi elden Noel Baba resmi yapacağız. Nasıl yapacağız Mustafa? Evet, elimizi kağıda koyuyoruz. Ben çiziyorum, sonra bakıyoruz. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, Mustafa'nın elini çizdik. Çizdik mi aşkım elini?
Evet.
Evet. Burada Mustafa'nın eli. Şimdi bunu böyle çevireceğiz arkadaşlar. Şimdi açık söylemek gerekirse ben bunu internette görmüştüm ve tam olarak nasıl yapıyoruz unuttum. O yüzden biraz rastgele yapacağım hatırladığım kadarıyla. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar şuraya bir çizgi çiziyorduk. Burayı da böyle birleştiriyorduk. Burası Noel Babamızın şapkası oluyordu. Böyle. Burada pomponu var arkadaşlar. Şimdi kalemim tabii bitmiş. Sonra geliyorduk arkadaşlar. Buraya Noel Babiş'in gözlerini çiziyorduk. Fiti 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 fiti. Fiti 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 fiti. Buraya da tontik bir burun koyuyoruz. Ve gülen bir ağız. Ve sonra da ponçik bir kıyafet çiziyoruz. Fitik fitik. Ve tabii kemerini de unutmayalım Noel babamızın. Mustafa, oldu mu Noel Baba? <clears throat>
Buraya bakın.
Evet, yanına bakıyor. <laughs> Yalnız bir şey eksik bu Noel Baba'da.
Ne?
Boyamamız lazım. Renklendirmeliyiz. <clears throat> Evet arkadaşlar.
Evet.
Mesela biz bu şapkasını arkadaşlar kırmızıya boyamalıyız.
Evet.
Mustafa aşkım, boyamak ister misin?
Boyayayım.
Al bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi Mustafa Noel Baba'nın şapkasını boyayacak.
Ben
<laughs> Ne oldu? Boyamıyor mu?
<laughs> Boyamadım.
<laughs> Arkadaşlar Mustafa'nın eli biraz uf oldu bu arada.
Yapmıyor.
<laughs> Diğer elinle nasıl boyayacaksın? <laughs> Yaparsın. Arkadaşlara elinin nasıl uf olduğunu anlatmak ister misin? Ha? Anlat bakalım nasıl oldu? Ne yaptık?
Sen nerede?
Evet arkadaşlar, Mustafa düştü. Eli hafiften uf oldu. Sonra biz doktora gittik. Doktor da bunu takmamız gerektiğini söyledi.